Kıymetli gençler hoş geldiniz. 49 nolu çekilişi tamamlamak için karşınızdayım. Tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. Videoyu hype listesine sokmayı başardık. 10. veya 11. idi en son. Yani ilk 10'a sokamadık ama olsun, yine de ellerinize sağlık. Şimdi ne yapacağız abi? 49 nolu çekilişin şuradan hemen videoyu paylaş deyip bağlantıyı kopyalıyorum. Ardından gel abi buraya, hop, çekiliş yap deyip şuradan YouTube seçiyor ve linki buraya yapıştırıyorum. Güzel. 168 katılım olmuş. Süper. Her kullanıcıyı bir kere sayacağız. Dolayısıyla tekrarlıyorum. Birden fazla yapacağınız yorumların çekiliş şartını artırmayacağı çok net bir daha ifade edilmiş olsun. Şunu kapatıyorum. Çekilmesi bir dakikadan kısa sürecek. Tamam abi, bizim için de yeterlidir o. İleri dedim ve yorumları çekmeye başlıyor. Burada bazen adımı göremedim falan diyorsunuz. Abi burası sadece bir görsel. Katılan herkesin zaten adını göstermesi mevcut saniyede 8 saniyede mümkün değil. O zaman ben startı veriyorum. Şimdiden çıkan arkadaşa hayırlı olsun diliyorum. Ve daha önceki, yani önceki haftanın çekilişlerinde kitaplarını gönderdim. Onu da buradan söylemiş olayım. Başlat. Bazen soruyorlar hocam çekiliş bana çıktı, tekrar katılabilir miyim? Evet, katılabilirsin. Hatta elindeki cihazda kaç tane farklı hesap varsa hepsinden katılabilirsin. Hepsinden abone olmak şartıyla. Eren 123 N alt çizgi 7. Katıldım hocam, inşallah çıkar demiş. Vallahi çıktı Eren. Hayırlı olsun. Şimdi Eren'den ne istiyoruz? Instagram'dan bana ulaşması lazım. İki kanala da abone olduğunu gösteren ekran fotoğrafı. Eren NNN alt çizgi 7 kullanıcı adını gösteren YouTube ana sayfa fotoğrafını, yani ekran fotoğrafını, ekran SS'ini, bir de adını, soyadını, telefon numarasını, adresini, açık adresini gönderirse en yakın zamanda kısmetse, en geç bir sonraki pazartesi kısmetse ne yapacağız? Kitabını kargolayacağız. Kargo ücretini ben karşılıyorum. O noktadan bir çekinceniz olmasın. Başka ne var? Başka bir şey yok. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Sıradaki çekilişlerde ve videolarda görüşmek üzere. Eren'e tekrardan hayırlı olsun.